Sen biraz gergin misin Jean Luc?
Gergin değilim. Sabırsızım.
Sabırsızlanacak bir şey yok. Bu saatte İstanbul'da trafik olmaz. Altı yedi dakikaya burada olur Cezayir. O kadar da beklenir cancağızım.
Ben bugünü çok bekledim. Artık bir dakikaya bile tahammülüm yok.
Ben sormayayım sormayayım diyorum ama meraktan kuduruyorum. Senin bu Cezayir Türk'le tam olarak alıp veremediğin nedir? Hayır, zaten sevilmeyecek bir adam. Ukala çünkü. Ama ukala diye de bir adamı öldürmek için sabırsızlanılmaz ki.
Nedeninin ne önemi var? Düşmanının düşmanı dostun değil midir?
Her zaman değil. Çıkarlarıma göre düşmanım da değişir. Söz veremem.
Benim sizden bir çıkarım yok. Siz işinize bakın. Ben kendi işime bakayım.
Beraber iş yapıyoruz. Elinde kasaturayla nefes kadar yakınımda kimi oturttuğumu bilmek hakkım.
Jean-Luc Tonnerre. Bunu bilmen yeter.
Bak, bu gizeminle güzel kadınları etkiliyor olabilirsin. Ama ben gizem sevmem. Seni ülkeye sokan benim. Eğer benim nüfusum olmasaydı Türkiye sınırlarına girmen imkansızdı. Peşinde olmayan istihbarat yok gibi. E Cezayir'i de avucunun içine ben getiriyorum. O yüzden senin hakkında her şeyi bilmem gerek. Ha, söylemem diyorsan, yani benim öğrenmem fazla vaktimi almaz. Senin bile unuttuğun hatıralarını dökerim önüne.
Ben hiçbir hatıramı unutmam. Tatavlalı. Hiçbirini. Bence sen beni fazla kurcalama. Öğreneceklerin seni ürkütebilir. Aklını karıştırabilir.
Bak şimdi daha da çok merak ettim. Tanıştığımıza memnun olacağıma eminim Monsieur Jean-Luc Tonnerre.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.